Oo, A gidiyor. Ben de milletin base'ine gidiyorum. Aynen, zaten arkadan gel. Mezun oldum, ünlüden kurtuldum, kafam rahatladı ya. Helal be. Yürü be. Ne olacaksın şimdi? Sen büyüyünce ne olmaya karar verdin? <clears throat> Ne yapıyorsun dayı? Ha buyur. Diyorum ya her oyun en az bir kere çarpışıyorum bir şeylerle diye.
Thunder's coming! Launching grenade!
O bana HS atacak ya. Of. O niye ışınlandı öyle? What? Lan yatıyormuş. Yuh. Fox'e yuh. Harbi iyi hayatsızsın. Ben bile o kadar oynamadım be. Ya tabii total oyunlar ayrı da. Tek oyunu o kadar oynamadım. Ya senin trap'in neyse.
Clear the area!
Sen şaka yapıyorsun. Adam havada vurdu beni. Boş olmadı bu. İlk mermiyi vuramadı. İkinci mermiyi tek attı. Hoş değil. Medik gelir mi? Bana medik, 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 medik. Tamam medik. Hadi medik. F medik. Süpersin medik. Sen adamsın medik. Nerede lan o şatkan? Gel lan buraya. Uy! Kaçamadım. Yayınlar gülüm. Hoş geldin Gabriel. Aşağıdan mı sıkıyor bunlar? Sesler geliyor mu? Sanırım aşağıdalar. Oo, okey. Okey. Vay, bir silah açmışlar galiba. Aynen, geldi sonunda. Sen işsizsin Fox'a ya. 4200. R6 anlıyorum. Hadi Rainbow'a okeyim. Rainbow güzel oyundu zamanında. Ama işte. Artık güzel bir oyun değil. Doğru. Kutunun arkasından öldüm değil mi ben? Kutunun arkasında vurdu o beni. Aa. Revive geldi. Öldü diye bırak.
It's our turn!
Bir canı var. Görevler 2 ya da 3 oyunda açtım ya. Görevlere bakmadım bile. Direkt açılıyor. Abi nerede bu? Nereden puls atıyor şunu ya? İp duydum, ip duydum, iki ip duydum. Bir ip daha. Kanka lazerimden mi anladı acaba? Lazerimden anlamış olabilir. Bu konuda yapabileceğim bir şey yok. 12 yaşında CS ile tanıştım. Valla ben de bayağı küçükken PlayStation 2 ile tanıştım. GTA San Andreas oynuyordum. Ama inan yaşımı hatırlamıyorum. 7 olabilir, 8 olabilir, 9 da olabilir. İlkokula daha gitmiyordum. Okula gitmiyordum hatta daha. O zaman başladım oyun oynamaya ben de. O zamandan bu yana işte konsolcuyum. Cuydum diyeyim. <laughs> Artık değilim. Çoğunluk olarak PC'de takılıyorum. Laptopta yani. Öyle bir zamanla ulti geldi ki. İki defa hem de. Bütün bastığım Steam'ler yalan oldu. Revive? Yok mu revive? Hadi. Hadi. Süpersin. Artık yukarıdan sızmışlardır herhalde diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, geliyor, ses geldi.
O bayağı ip sesi geliyor. Kanka hayır ya. Paraşütü gördüm bu arada, adamı duymadım. Şuraya bakarken şurada paraşüt gördüm. Köşede adam var. Wallbang iyi. Aa, kırıldı. O hoş olmadı işte. Bu nerede? Yukarıda mı bu? Yok, içeride, koridorda. Evet. Tüh. TS attı. Foxy, yayında sıkıntı var mı? Kick'te drop, kalite falan. Sabah test ettim ben ama bir sıkıntı olmaması lazım. Şu an ben çift yayın yapıyorum bu arada. Hem YouTube hem Kick. Aa, reload'um bitmedi. Yine aynı adam öldük. Gabriel, sana da sorayım. Hala chat'tesiniz diye düşünüyorum. İp sesi duydum. Gelecek adam. Yukarıda koşuyorlar. YouTube için sıkıntı. Okey. Sıkıntı yoksa. Yine 98 vurdum ya.
Missile kaç puandı ya? 22 miydi? 18 miydi? 22'ymiş. Ben bir C1'e missile atayım. Geçen C1'e adamın teki missile attı bu arada. Çok şaşırttı beni. Ben atılmıyor diye biliyordum ama. Herhalde bir bölgesi var, tam olarak neresi bilmiyorum ama. Deneyip öğrenme zamanı. Aa, geç gördüm.
Stay clear of the blast!
Yapma, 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 yapma. Çok tatlı gidiyorum. Üstünde açık var. Oraya hedefle. Şurası mı? Gördüm galiba. 22 oldu mu? Olmadı. 22 olsun da bir. Hoppa.
Exoskeleton activated! Cover your ears! Thunder's coming!
İp sesi duydum. Buraya gelmedi ama.
Target down!
<gasps> Öyle değilmiş o. Öldüm. Anama öldüm. Evet, şimdi C1'e missile atmayı deneyelim. Doğabilirsek teşekkürler. Açık var, orayı da hedefle dedin. Şurası mı oluyor? Harun. Yoksa şurası mı? Şurası da olabilir. Burayı deniyorum.
Ama şuraya atacağım ya.
West missile strike. Coordinates set.
Paralar var ya. Burası o zaman var. Sol tarafa attım ya, değişiklik olsun. Bakayım orada kill alabilecek miyim?
Let's make it quick.
Öğrenmiş oluruz.
Grenade on the way.
Köşede adam vardı değil mi? Evet. Aldım. Kill aldım en azından. Nereye attı acaba? Yukarıda mı kaldı acaba missile? Keşke ölseydim. Baksaydım nereye düştüğünü. Ama yine de vurdu. Yani birilerine vurdu. Ama kime vurdu bilmiyorum. Oo, çok sağlam kör etti beni çocuk. Okey. Finito. 80 kill yaptık mı? 80 gördük galiba. Ben de San Andreas filan onları da oynamadım da CS'yi çok oynadım ya. Asıl oyun başlangıcım o dönemdi benim. Farklı dönemlerde başlamışız ya. Merhaba kanka, ne habersin? Selam chat. Hoş geldin Fernat. İyidir, seni sormalı. 85'e 30. Güzel.